Asel.
Ne?
Ne yiyorsun?
Hı?
Mamiş mi yiyorsun?
Hı.
Güzel mi?
Oo, aç.
Güzel mi?
Hı.
Güzel mi?
Hı.
Hadi ye bakalım. Nasıl yiyorsun?
Aç.
Ye bakalım. Ağzına koy bir de. Karıştırdın mı? Yemeğe karıştırdın mı?
Aç.
Hadi ağzına koy şimdi.
Aç.
Hadi bakalım. Ağzına koy bakalım. Oh, karıştır, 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 karıştır.
Oo.
Oh, karıştır, karıştır, karıştır.
Oo.
Aa, dökülüyor, dökülüyor. Hadi ağzına koy. Ağzına koy, dökülüyor. Koy ağzına. Kaşığı ağzına koy.
Aç.
Ham yap. Ağzına koy kaşığı.
Anne aç.
Tamam, karıştırdın, bitti.
Anne anne.
Şimdi ağzına koy. Koy bakalım. Güzel mi? Öyle yemek daha mı güzel?
Aç.
Tamam, hadi şimdi ağzına koy. Hop.
Oo.
Oo. Hadi şimdi ağzına koy. Kaşığı ağzına koy.
Hı?
Kaşığı ağzına koy. Bir tane koy bakalım. Koy bakalım.
Anne.
Ama kaşığı ağzına koymuyorsun. Tamam, karıştırdın, yeter. Hadi. Evet, evet. Ay. Döküldü mü? Nereye döküldü? Aa, sen nereye döküldü? Eyvah. <gasps> Döküldü mü? Eyvah.
Aç.
Masaya mı döküldü?
Aç.
<laughs> Evet mi demek? Güzel mi? Güzel mi? Yiyecek mi daha?
Aç.
Daha yiyecek mi?
Hı?
Yiyecek mi daha? Bitirecek mi onu?
Ah.
Ah!
Aç.
Bitti mi? Bitti mi Asel?
Hayır.
Bitmedi mi? Bitti mi? <laughs> Bitti mi Asel?
Hı? Aç.
Güzel mi?
Ha?
Çok mu güzel?
Aç.
Bay bay yap bir arkadaşlara. Bay bay. Güzeldi.
Hı?
Bitti. Bitti.
Anne.
Bay bay.
Anne.